هموم الحياة جبال ثقال، ولكن بذكرك همي يزول. فعند الحديث عن المصطفى لساني وثغري صفي جميل، لساني وثغري صفي جميل. إذا اسود وجهي بليل الذنوب، فعند اتباعك طرفي كحيل. وإن خار جسمي بدنيا السراب، وأحسست أني أريد الرحيل، وأحسست أني أريد.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah değerli başlarımız. Yüce Gönül Köprüsü olarak Afrika Çat'tayız. Bugün Hazreti Adem Aleyhisselam'ın su kuyusu hayratının açılışındayız. Görmüş olduğunuz gibi burada mazlum coğrafyada çok kurak topraklar var. Her tarafta çok zor şartlarda yaşayan insanlar var. Burada görmüş olduğunuz küçük yaştaki kardeşlerimiz diğer köylere, diğer şehirlere eşekleriyle, atlarıyla saatlerce yol gidiyorlar. Yeri geliyor beş altı saat hiç durmadan yol gidip su alıp getiriyorlar ailelerinin kullanması için. Ama görmüş olduğunuz gibi siz değerli başlarımızın vesilesiyle öyle bir sorun kalmadı artık, ortadan kalktı. Ama unutmayalım ki diğer köylerde de bizden su bekleyen onlarca, binlerce Müslüman abilerimiz, ablalarımız, kardeşlerimiz var. Ama siz değerli başlarımızın vesilesiyle oralara da en kısa sürede su götüreceğiz. Onları en kısa sürede su ile buluşturacağız. Gerçekten hava burada çok sıcak. Biz konuşmakta bile güçlük çekiyoruz. Ki buradaki kardeşlerimiz saatlerdir kuyunun önünde bizim kuyunun açılışını yapmamızı bekliyorlar. Bu kadar heyecanlılar. Allah-u Teala yapmış olduğunuz sumayları kabul eylesin. Gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Lafı fazla uzatmadan su kuyumuzun açılışına başlayalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Pompa. Görmüş olduğunuz gibi suyumuz gayet temiz ve berrak. Gerçekten şu an burada hava çok sıcak olmasına rağmen suyumuz gayet temiz. Allah-u Teala yapmış olduğunuz sumayları kabul eylesin. Siz buradaki yetim, gariban çocukları sevindirdiniz, sevindirdiniz. Allah-u Teala da hem dünyada hem ahirette sizin yüzünüzü güldürsün, sizi sevindirsin inşallah. Kuyumuzun açılışını yaptık, köylü kardeşlerimize teslim ettik. Allah-u Teala yapmış olduğunuz sumayları kabul eylesin. Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Fi emanillah.
هموم الحياة جبال ثقال، ولكن بذكرك.